Wow!
Ha? Merhaba arkadaşlar. Bugün slime yapacağım.
Evet, hangi renk slime'larımız var?
Hmm, yeşil.
Al bakalım onları, göster bize. Dök bakalım içine şimdi onun bir güzel hepsini dök. Evet, şimdi hangi renk?
Şimdi bu pembe.
Pembe. Aç bakalım, dök içine. Evet arkadaşlar, bugün bize slime yapıyoruz. Renkleri karıştırıyoruz. Bakalım nasıl bir renk ortaya çıkacak. Çok merak ediyorum ben. Sen de merak ediyor musun?
Evet.
Sıradaki rengimiz mor.
Mor.
Hadi onu da aç dök bakalım.
Hmm. Hmm. Hmm.
Biraz da içine su ekleyelim. Karıştır hadi bakalım. Koyu pembe oldu sanki.
Evet.
Sen karıştır anneciğim, ben de boraksı ekliyorum. Biraz mavi sim. Biraz sarı sim.
Bak her yere daldı.
Evet, çok güzel oluyor.
Ne gibi oldu? Anne ne gibi oldu bak.
Evet arkadaşlar, slime'ımız katılaşmaya başladı. Karıştır anneciğim. Slime'ımız oldu galiba. Ben bunu döküyorum şuraya.
Dur. Elimi çekti. Ne?
Şöyle yakından çekeyim. Evet, baloncuk baloncuk olmuş. Şöyle bakın.
Baloncuğunu bomb patlattım. Tamam.
Kaldır bakalım, baloncuk yapmaya çalış.
Yapamıyorum, çok büyük bu.
Çok mu büyük? <laughs> Patlat bakalım. Kocaman oldu.
Çok büyük bu.
Wow, kocaman.
Eldiven.
Wow!
Ha?
Bak şimdi. Uhu! Kocaman bir balon. Hadi patlatalım. Aa, kendi patladı.